Arkadaşlar, zayıflamak isteyenlere çok güzel bir öneri ile geldim. Sizlerle ile bir matcha çayı hazırladım. Şimdi yapılışını gösteremedim, kusura bakmayın. Ama hazırlanışını da gösterebilirim. Şöyle bir dakika. Bunu böyle bir bardak ya da bir kase olarak da kullanabilirsiniz. İçerisine 2 ya da 3 böyle kaşık yoğurt koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu böyle güzelce karıştırıyorsunuz. Sonra bundan koyuyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Sonra böyle çilekli matchalar var. Eczanelerde satılıyor. Bunlardan koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Yiyorsunuz. Arkasından şimdi yapacağım bir tane limonlu, chia tohumlu suyumuz var. Onu da hemen yapalım isterseniz. Arkadaşlar aktarlarda satılıyor böyle chia tohumu ve limon. Limonumuzu şimdi sıkıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 10 damla da kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 damla koyduk. 10 damla koyduktan sonra içerisine böyle bir yemek kaşığı kadar 1, 2, 3, 3 kaşık chia tohumu koydum. Bunu şöyle bak gösteriyorum. Şöyle içiyoruz. Sabahları aç karnında. Sirke koyabilirsiniz. Ne bileyim, sirkeli su yapabilirsiniz. Limonlu yapabilirsiniz. Chia tohumu yapabilirsiniz. Böyle içiyoruz arkadaşlar. Arkasından böyle bir karışım yapmıştım. Onu da tüketiyoruz. Bunların ikisini tüketirseniz hem zayıflarsınız hem de kilolarınızı komple kurtarırsınız. Şimdi ben size göstereceğim nasıl kullanacağımı. Şöyle. Ben normalde bekletiyordum arkadaşlar. Bugün dedim bekletmeye gerek yok. Tüketebilirsiniz. İsterseniz içerisine tatlandırıcı olmak istiyorsanız bal da koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bal kullanmıyorum.